Karatay Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Saraçoğlu Trap-Skeet Atış Poligonu Sosyal Tesisi'nin resmi açılışı düzenlenen törenle gerçekleştirildi. Çevre düzenlemeleriyle birlikte toplamda on milyon liraya mal olan sosyal tesis, Saraçoğlu Mahallesi'nde bulunan Gençlik ve Spor Müdürlüğü atıcılık sahasında inşa edildi. Tesiste antrenör odaları, toplantı odaları, eğitim odaları ve çok amaçlı salon yer alıyor. Saraçoğlu Trap-Skeet Atış Poligonu Sosyal Tesisi'nin açılışına Konya İl Emniyet Müdürü Engin Dinç, AK Parti İl Başkan Vekili Fahrettin Kolu, İşkur Konya İl Müdürü Emrah Keleş, Konya Yazma Eserler Bölge Müdürü Bekir Şahin, Türkiye Avcılık ve Atıcılık Federasyonu Genel Sekreteri Burcu Soysal, AK Parti Konya İl Kadın Kolları Başkanı Esra Doğan, AK Parti Karatay İlçe Başkanı Mehmet Genç, AK Parti Selçuklu İlçe Başkanı Mustafa Hakan Özer, Milliyetçi Hareket Partisi Karatay İlçe Başkan Vekili Tahir Özkan, AK Parti Karatay Kadın Kolları Başkanı Hülya Işık, Karatay İlçe Müftüsü Musa İmamoğlu, Karatay Belediyesi Meclis Üyeleri, muhtarlar, Karatay Belediye Spor Kulübü'nün sporcuları, vatandaşlar ve öğrenciler katıldı. Tesis için düzenlenen resmi açılış programında konuşan Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılıç'a, belediye olarak Karatay'ı her yönden çok daha ileriye taşımak için olanca güçleriyle çalışmaya devam ettiklerinin altını çizdi.
Saraçoğlu mahallemizdeki Trapsket Atış Poligonu uzun bir süredir ulusal ve uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapıyordu. Karatay Belediyesi olarak bizler de bu sahanın şehrimiz ve ülkemiz sporuna, sporcularına ve antrenörlerine çok daha iyi hizmet verebilmesi adına Saraçoğlu Atış Poligonu sosyal tesisini bu alana kazandırdık. Ve bugün itibariyle de tesisimizin resmi açılışını yap, yap, yapıp hep birlikte hizmete açmış olacağız inşallah.
İl Gençlik ve Spor Müdürü Abdurrahman Şahin, Saraçoğlu spor tesislerinin tek eksiğinin sosyal tesis eksiği olduğunu ifade etti.
Ülkemizin en güzel atış poligonu olan bu tesisin bir tek eksiği vardı. O da sosyal tesis binasıydı. Özellikle İslami Dayanışma Oyunları öncesinde Karatay Belediye Başkanımız ile birlikte bu tesiste yaptığımız incelemelerde bu ihtiyacı Sayın Başkanımıza arz ettiğimde hiç tereddüt etmeden gençlerimiz, sporcularımız ve şehrimiz için tüm imkanlarımızı seferber etmekten kaçınmayız dediler ve bu tesisin yapılmasının talimatını verdi. Bu tesisin yapılmasını siz sağladınız. Bizler de bu tesislerden dünya ve olimpiyat şampiyonları çıkması için yoğun çaba sarf edeceğimizin sözünü Veriyoruz inşallah değerli başkanım.
Türkiye Avcılık ve Atıcılık Federasyonu Genel Sekreteri Burcu Soysal, Karatay Belediyesi tarafından şehre kazandırılan Saraçoğlu tesisinin birçok organizasyonun önünü açacağına vurgu yaptı.
Karatay Belediyesi'nin bu güzel binasıyla biz bir vizyon kazandırdık. Ee, İslam oyunlarından önce Grand Prix düzenledik. Ve İ S S F'nin Uluslararası Federasyonu yetkilileri buraya geldi. Tesisi çok beğendi. Lokasyonu çok beğendi. Tabii şehrimizin misafirperver halkını da çok sevdi. Ve e, güzel bir haber, Ekim ayında iki bin yirmi üç yılında yine bir Grand Prix burada düzenleyeceğiz inşallah. Ardından bir Dünya Kupası almayı düşünüyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Federasyonumuza, Gençlik Spor Bakanlığımıza, Karatay Belediye'mize, Büyükşehir Belediye'mize ve bütün e, emeği geçen herkese teşekkürlerimi arz ediyorum.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Konya belediyeleri olarak spordan kültüre, altyapıdan üst yapıya kadar tüm alanlarda çalışma yürüttüklerini belirtti.
Eğitimden sağlığa, spora, kültüre, sosyal tesislere, altyapıya, üst yapıya varıncaya kadar her alanda çalışmalar üretiliyor. Her zaman olduğu gibi durmak yok, yola devam diyoruz. Karatay Belediye Başkanımıza özellikle bu çalışmalarından ötürü ve şahsında ekibine teşekkür ediyorum.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da Konya'nın marka değerine sporu da eklediğini dile getirdi.
Belediye Başkanımız söyledi. Burada Karatay Belediyesi ile tüm Türkiye'ye örnek bir proje çalışıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Besmele çektik. İnşallah bunun detaylı bir tanıtımını sizlerle paylaşacağız. Konya için önemli bir başlangıç yapılmış olacak. Yine bu bölgede sporla ilgili önemli faaliyetler yürütülüyor. Neredeyse her hafta burada uluslararası bir müsabakaya ev sahipliği yapıyoruz. İkinci konu da Konya'nın son dönemde kat ettiği mesafe. Konya bir tarım şehridir, Konya bir sanayi şehridir, Konya bir öğrenci şehridir ama son dönemde yapılanlarla Konya bir spor şehri haline dönüştü. Bunda hem tesislerimizin varlığı hem organizasyon kabiliyetimiz çok önemli bir rol üstleniyor. Bildiğiniz gibi İslami Dayanışma Oyunlarını çok büyük bir başarıyla gerçekleştirdik ve iki bin yirmi iki İslam Dünyası Spor Başkenti Konya. Yine bu yıl içerisinde Milano'da yapılan törenle iki bin yirmi üç Dünya Spor Başkenti oldu Konya'mız ki Türkiye'de ilk defa bir şehir Dünya Spor Başkenti oluyor. Bunda Konya'nın spor altyapısının çok önemli bir katkısı oldu. Oyunu düzenleyecek şehir seviyesine geldik desek doğru söylemiş oluruz. Birçok müsabakanın yapılacağı çok önemli tesisler kazandırılmış oldu.
Protokol konuşmalarının ardından Türkiye Avcılık ve Atıcılık Federasyonu Genel Sekreteri Burcu Soysal, kendilerine verdiği desteklerden dolayı Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca'ya teşekkür plaketi takdim etti.
Karatay Belediyesi tarafından Saraçoğlu Mahallesi'nde bulunan spor tesislerinin içerisine kazandırılan Trap-Skeet Atış Poligonu Sosyal Tesisi'nin resmi açılışı da duaların ardından gerçekleştirildi.